Ben bir dua edim, siz amin deyin. Cümlemizi affeylesin Yaradan. İsyanımız fazla, emelimiz yok. Cümlemizi affeylesin Yaradan. Her zaman huzurda duran aşkına, boynunu Mevla'ya buran aşkına, hak kelamı güzel Kur'an aşkına cümlemizi affeylesin Yaradan. Hakka doğru zikir eden gözlere, selavat getiren nurlu yüzlere, afatını göstermesin bizlere, cümlemizi affeylesin Yaradan. İsyan bizi götürüyor günaha, çalışanlar temiz gider dergaha, Çobanoğlu el açıyor Allah'a, cümlemizi affeylesin Yaradan.
Bu duadan sonra Aşık Şenlik'in, o büyük ustadın büyük bir sözü aklıma geldi. Bizim oralarda yetişen Kars'ın Çıldır kazasının Suhara köyünde. Fakat şimdi Ardahan'a bağlı olan Çıldır, onun en güzel köyü, her köyü güzel ama Şenlik'in yetiştiği köy, hepsi de birbirinden güzel, işlerinde şenlik daha güzel. Düğünlerimiz, derneklerimiz, toylarımız, toplantılarımız, geleneğimiz, töremiz, örfümüz, adetimiz, gidişatımızı bizlere adım adım, dakika dakika, gün gün bizlere söyleyen ve bizleri tamamlayan o büyük ustadın az da olsa bir hikayesini anlatacağım. Rivayet ederler ki, köyünü bilemem ama belki Urta'da, belki de başka bir köyde ama yine de Urta'yı demişken Urta'da olacak zannedersem bu hadise. Siyasal bilgileri bitiren mutlaka ki kaymakam oluyor. Bizlerde ismine kaymakam derler. O zaman Kars'ımız 1900, 1880'lar, 1840-50 aralarında düşman işgalinde kalan Kars'ımız, o zaman onların yetiştirdiği, onların da siyaseli bitiren kaymakam değil de Leşenli ismini alıyor. Büyük Üstad bir düğünde çalıp söylerken Türk düşmanı olan, vatan düşmanı olan Leçenlik kapıdan içeri girer, o toplumu bozmak için bir bahane arar. Şenlik ise o ilhamlı olan şenlik, Allah vergisi olan şenlik söyler söyler, andından damla damla ter akar. Bütün Türk kardeşlerim candan şenliği dinler ama o anda bozukluk verme isteyen Leçenlik, dur bakalım şenlik. Mecbur kalar şenlik, o 400-500 tane o Müslüman Türk kardeşlerimizi onların ayağına düşürmemesi için mecbur boynunu büker. Buyur. Sorar, sen nesin?
Şenlik igitçe cevap verer. Ben Türk'üm, Müslümanım. Peki bana kitapları sayar mısın? Şenlik sayıyor işte. Allah'ın gönderdiği İncil, Zabur, Tevrat, Furkan. 4 kitap inmiştir. Güzel. Şimdi Şenlik senin yakandan tuttum. İçinde diyor ki Şenlik'e öyle bir tuzak kurdum ki Şenlik bunun altından çıkamaz, söyleyemez, ben de Şenlik'i öldürürüm der. O zaman beyler, ağalar, köylüler, kardeşler, Ya Rabbi bu zalimin elinden biz nasıl kurtaracağız Şenlik? İnşallah bizi kurtaracaksın. Şenlik der ki buyur Leçenlik. Şu 4 kitabın ikisi başka yere bırakalım. İncil'in ehlisi ben, Furkan'ın ehlisi sen. Bunların farkını bana söyler misin? Şimdi Şenlik Baba farkını söyleyecek ama acaba tam farkını söylesem Leçenlik anlayıp da bunları bırakır mı? Yarı buçuk söylersem benim şerefime layık değildir. Mecbur kalan Şenlik olur Leçenlik der. Burada işte gözlerini yumar, kıblaya döner. Ya Rab sen bizi mahcup etme der. Eline sazını alır. Bakalım Şenlik ne der? Ben söyleyeyim, hepinizi var olun, sağ olun. Müslümanla gayrimüslimin arasındaki farkı söylüyor, buraya bakın. Hepimizin aslı birdir, Hazreti Adem evladı, 72 yol gösterdi, indirdi İncil Tevrat'ı, indirdi İncil Tevrat'ı. Size İncil oldu bayan, bize de olmuştur Kur'an. Size belli oldu zaman, bize de Furkan ayeti, bize de Furkan ayeti, bize de Furkan ayeti. Siz İncil'le düştüz basa, siz İncil'le düştüz basa, biz Furkan'dan aldık hisse, siz tabisiz Hristos'a, biz de İbrahim milleti, biz de İbrahim milleti.
Peki Şenlik, sizde kim adalet gösterdi, bizde kim adalet gösterdi bunu bilir misin? Bilmez mi baba Şenlik? Size Nuşiravan şandır, size Nuşiravan şandır, bize Fatih Sultan Han'dır, size kıbla gün doğandır, bize keba keremeti, bize keba keremeti. Size kıbla gün doğandır, balam balam benim balam, yaxşı balam benim balam, bize keba keremeti, bize keba keremeti. Peki Şenlik, dünyada Allah neyi size helal etti, neyi bize helal etti? Bakın Şenlik burada hakikati söylüyor. Sizin millet asfas derep, sizin millet asfas derep, biz de deriz kanı yarep. Size helal rakı şarap, bize de Kevser şerbeti, bize de mevlüt şerbeti. Size helal rakı şarap, balam balam benim balam, yaxşı balam benim balam, bize de mevlüt şerbeti, bize de mevlüt şerbeti. Size hayruç üç kilsedi, biz Nakşibendi tarikatı, sizin taptığınız İsa'dı, bizde Muhammed ümmeti, bize Muhammed ümmeti. Sizin taptığınız İsa'dı, aman beyim benim beyim, bizde Muhammed ümmeti, bizde Muhammed ümmeti. Size hayruç üç kilsedi, biz Nakşibendi tarikatı, sizin taptığınız İsa'dı, bizde göster şeriyeti, göstermiştir şeriyeti. Peki Şenlik, sizin kitapla bizim kitabın arası, yani İncil'le Kur'an'ın arası ne kadar sürdü bilir misin? Bakın okur yazarı olmayan Şenlik. Ümmü ama Allah verdiği bir ilham. Bakalım burada nedir?
Sizin kitapla bizim kitap ara, 572 sene çektin ara. Size derder verdi töre, bize vaiz nasihatı, bize vaiz nasihatı. Size derder verdi töre, benim beyim canım beyim, bize vaiz nasihatı, bize vaiz nasihatı. İçinden dedi ki, şenlik, eğer şenlik dese ki cennet bizim, cehennem de sizin, içinden geçti ben şenliği öldüreceğim. Bakın sanki şenlik bunun kalbini biler gibi burada ne söyler? Şenlikten alsalar haber, aman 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 aman. Feragat gel be hey gönül, ümidi vesfi dilberden, ayar ayar ayar. Feragat gel be hey gönül, ümidi vesfi dilberden, bilirsen ki vefan olmaz cihan içine güzellerden. Aman ayar ayar, ayar ayar ayar, aman ayar. Seni der alsalar haber, herkes öz dinini sever. Hepimiz günde bin sefer haktan ister cenneti, haktan ister cenneti. Hepimiz günde bin sefer, aman aman benim canım, haktan ister cenneti, haktan ister cenneti.